Bugün burada sadece sesleri değil, yürekleri de dinledik. Her bir yarışmacımız türkülerle geçmişi bugüne taşıdı. Bizlere adeta memleket kokusunu getirdiler. Hepsini tebrik ediyorum. Ama bir kişi vardı ki sadece sesiyle değil, yüreğiyle söyledi. Sadece sahnede değil, gönüllerde de iz bıraktı. O yüzden bu ismi bizzat kendim açıklamak istiyorum ve büyük ödülü kendisine takdim etmek istiyorum izninizle. Evet, bugünkü yarışmamızın birincisi Kiraz Aslan'ı sahneye davet ediyorum. Alkışlarla.
Bravo. Bravo vallahi ya. Büyük tebrik ederim.
Tebrikler Kiraz. Açıkçası hiç şaşırmadım kazanmana. O kadar yürekten söyledin ki türküyü. Halkımız da zaten en doğru kararı verdi. Başarılarının devamını diliyorum canım. Teşekkürler. Söylemek istediğin bir şey var mı? Duygularını öğrenebilir miyiz? Ben aslında ne söyleyeceğimi pek bilmiyorum. Çok mutluyum. Ben türküleri hep bu yaşıma kadar içimden söylerdim. Yani bazen sofrada, bazen yolda, bazen tek başıma otururken söylerdim. Bu yarışmaya katılmak, bu sahnede olmak çok büyük bir cesaretti. Ve bu cesareti bana veren ilk kişi eşim Sefer'di. Desteğine minnettarım. Çünkü kazansan da kaybetsen de gönlümün birincisisin demişti bana. Ama bu ödül sadece benim değil, bütün ailemin, siz Gedelli halkının, komşularımın ve tabii çocukluğumun. Hepinize teşekkür ederim. Sağ olun.
Bravo.
Bir türkü daha dinler miyiz? Bu sefer siz söyleseniz. Tabii canım, birincimizi kırmayalım. Alkışlar Kiraz için. Teşekkürler. Teşekkürler. <laughs> Bugün bayram günü derler, alem eğlenir. Sen bizim yaylaya gel başın için. Dertliler oturmuş derdin söyleşir. Etme intizarın gül başın için. Hey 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 hey. Dertliler oturmuş derdin söyleşir. Etme intizarın gül başın için. Hey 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 hey. Çok teşekkürler. Çok teşekkürler. Sağ olun. Teşekkürler. İyi bayramlar diliyorum. Sevdiklerinizle birlikte nice nice güzel bayramlara. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.